Evet arkadaşlar, yoğun trafikte geri geri giden çılgın bir arkadaşımız var. Görüyorsunuz, sinyal de verdi. Benzinliğe girecek gibi, bakalım gidiyor şu an. Vallahi gidiyor abi, bildiğiniz. Geri geri mazot almaya girecek gibi. Vallahi giriyor mu? Vallahi dönüşünü yaptı. Adamı parçaladı. Herkese selamın aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir TruckersMP sıfırdan başlama serisiyle sizlerleyiz. Devam ediyoruz. Bugün şöyle göstereyim. Tekerlekli loader taşıyorum. Volvo. Calais'e gideceğim. doksan altı bin parası mevcut. Çok fazla para vermiyor ama otuz beş tonluk bir yükümüz var. Böyle sürekli pahalı yük almak istemedim. Bu sebepten dolayı da birazcık böyle uygun fiyatlı bir yük ayarladım kendime. Calais'e gideceğiz. Yollar çok kalabalık. Boyumuzdan büyük işlere kalkışıyoruz. Çünkü uyarı verdi yükü alırken. Dedi ya dört çarpı iki ve bu beygirle bunu birazcık zor yaparsın dedi. Biz de kardeşim sen rahat ol dedik. Tırı yeni aldık. dört yüz otuz beygir ama bu işi halledeceğiz arkadaşlar. Şöyle yavaştan hadi bakalım çıkalım. Türk bir kardeşimiz de burada bize eşlik edecek. Yavaştan şöyle tırcı gibi süreceğiz. Brüksel'den Calais'e gidiyoruz. Biliyorsunuz en son burada kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. İstediğiniz yükleri mutlaka yorumlara yazın. Arkadaşlar yorumlar önemli. Şöyle sinyalimizi de verelim. Tırcı gibi kullanıyorum. Bak ne güzel gidiyorum ha. Tabii biraz zorlanıyoruz. Önceki videoda bilgisayar işlemcisi taşımıştım. üç ton. Bu da otuz beş ton arkadaşlar. otuz beş tonluk bir yükle gidiyoruz. Uyarı ışıklarımız var. Şöyle onları da açalım. Bak tepede yanıp sönsünler. Uyarı ışıklarımızı açalım abi, bu önemli. Arkada da yanıyor bak bu şekilde. Birlikte senkronize bir şekilde yanıyorlar. Birazcık şöyle gaza basayım da şu kurtaramadık ya. Adam gelmese geçecektim de adam geliyor. Neyse geçelim, durmayayım. Durdum artık, durdum abi. Bu da çok tehlikeli. Oğlum çok hızlı geliyorsunuz ya. Durduk abi, baksana çok hızlı geliyorlar. Tamam yavaştan çıkalım. Yeşil yandı herhalde. Yanmamış ama yandı işte. Yol boşsa geçeceksin abi. Gerisi çok önemli değil. Beni bu arada arka yoldan götürüyor. Şöyle göstereyim. Arka yoldan götürüyor beni Calais'e. E ben tabi trafiği seviyorum. Şimdi Duisburg Calais yoluna gireceğim sizler için. Hay Allah ya, yine kırmızı yandı. Durdurma bari, geç hadi. Ha, sağa mı döneceksin? İyi, durmayalım. Bir kontrol ettim. İşte TruckersMP'de usta şoför olmak bunu gerektirir. Hem hızlıyız hem kontrollüyüz hem de birazcık kuralları ihlal ediyoruz abi. Kırmızıda geçiyoruz artık, o kadar da olacak. Tonajlıyım oğlum ben, otuz beş ton. Dur kalk dur kalk kolay değil öyle.
Benim bir durup bir kalkmam en azından bir dakikalık bir gecikmeye sebep oluyor uzun bir mesafede arkadaşlar. Dur kalk öyle kolay olmuyor vallahi. Baksana gitmiyor. Haydi bakalım. Bu arkadaş arkamızdan geliyor ama sollamayacak mı acaba? Onu anlamadım. Birazdan sollar diye tahmin ediyorum. Şöyle dörtlümüzü de açalım bak. Tam bir şey olduk bu arada. Tonajlı tır taşıyan şoförler gibi olduk. Güzel oldu böyle, uyumlu oldu. Keşke escort gibi bir şey olsa böyle, onlar bana eşlik etse. Aslında yaptırırım da çok sıkıntı oluyor ya escort. Escort yaptırayım mı arkadaşlar bir dahaki videomda, ister misiniz? Böyle gerçek canlı oyuncu ayarlayayım mı kendime escort? Önden gitsin. Bir kişi de arkamdan gelsin mesela. İki tane escort ayarlayayım mı arkadaşlar bu sıfırdan başlama serisi için? İsterseniz yorumlara yazın. iki bin beğeni gelirse yapacağım bunu. Arkadaşlar diğer bölümde aynı bu şekilde bir dorsa alacağım. Böyle geniş bir dorsa alacağım. Böyle tonajlı. İki tane de Skoda arkadaş ayarlayacağım. Onlara da böyle şey yaptırırım. Böyle boya paketi yaptırırım. Birisi önden gider. Birisi arkadan gelir. Bana eşlik eder Duisburg Calais yolunda. Ne dersiniz? Böyle bir şey yaptırabilirim. Bak şimdi videoda aklıma geldi. Dilerseniz yaptırırım arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Tabi sola geçeyim ben. Abi ben sola atayım kendimi de siz çok yavaş kaldınız hocam. Öyle kolay değil durup kalkmak. Bak ben söyledim. Abi önüme atlamayacaksın değil mi? Heh. İyi ki geçtim. Orada dursam vakit kaybı abi. Yavaş döneceğiz. Vallahi biraz... Aha bak bak bak. İşte bu gerçekçi ayardan dolayı oluyor. Bana yol vereceğim mi abi? Vermeyeceksin mi? Durduk abi. Mecbur durduk. Yol veren yok çünkü. Baksana nasıl geliyor abi. Yol veren yok abi. Yol veren yok ki. Bir kişi daha geliyor. Durduk abi mecbur. Oğlum bir durun da geçeyim. Geçemiyoruz ki. Geç sen de geç. Oğlum tonajlıyım ya, hızlı hareket edemiyorum arkadaşlar. Durmayayım dedim ama bak durmasaydım şu an bayağı bir gitmiştik. Yapacak bir şey yok abi. Tonajlı olunca dikkat etmemiz gerekiyor bazı şeylere. İdare edeceğiz. Bak arkamızdan da geliyor. Oğlum yapacak bir şey yok. Bana laf etmezsin inşallah. Benim yapabileceğim bir şey yok. Biraz geç fren yaptım ama adam belki bir kolaylık sağlar bana diye düşündüm. Sağlamadı. Canı sağ olsun. Şöyle chat'i açayım. Heyecanlandım abi diyor. Kardeşim estağfurullah, ben de senin gibi bir oyuncuyum. Heyecanlanacak bir şey yok. Teşekkür ederim. Videoma eşlik ettiğin için.
Bu trafik önümde mi karşıda mı? Onu anlayamadım ben. Ha, önümde. Ha, karşıda. Sollayacağız abi bunları galiba. Bunu sollayacağız herhalde. Aman ha. Sollayamam ki. Hızlanamıyorum ha. Baksana. Hızlanamıyorum ki. Sollardım hafif bir dorsam olsa. Önde bir trafik var bu arada. Acayip navigasyondan bakabilirsiniz. Şöyle. Bizim önümüzde değildir inşallah. Bizim önümüzde. Benzinliğe kadar gidiyor. Şu uyarı ışığına dikkat edin. Arkadaşlar bakın bu sensör. Bununla ilgili video attım kanala. İzlemeyen varsa izlesin. Sensör de şu. Şu siyah şey arkadaşlar. Bu sensör buradaki objeleri algılıyor. Burada da var aynısı. Göstereyim. Şu. Arkadaşlar bu sağdaki soldaki objeleri algılıyor. Bana bildiriyor. Oğlum bunlar ne güzelmiş böyle. Yani sağında solunda biri var diyor. Dikkat et diyor. Bunun içinde de man yazıyor bu arada sinyalin. Şöyle. Güzel detay. Şöyle biraz sola alayım. Bak o ışığı söndürebiliriz. Gördünüz mü? Sönüyor. Şöyle yaklaşınca yanıyor. Sönüyor. Yanıyor. Yani çok yaklaştık mı bizi uyarıyor. TruckersMP'de tabii şey olarak çalışmıyor. Normal oyuncuları algılamıyor ama single player'da gayet güzel çalışıyor. Onu da söyleyeyim buradan. Trafik açılmayacak herhalde bu. Tren yolu hep böyle arkadaşlar. Buradaki tren yolu çözülmeli abi. Dediğim gibi bu saatlerde ya trenin geçiş yoğunluğu bence azaltılmalı. Bir mod gibi bir şey. Anam. Çok pardon. Çok pardon. Daldım abi. Sohbete daldım. Bakayım var mı bir şey? Farda falan bir şey yok değil mi? Tampon ufak bir çizilmiş abi şurası. Neyse ona bir pasta cila yaptırırız artık. Plastik abi, yapacak bir şey yok. Plastik kaynak yaptırırız abi. Orası çatlamış galiba. Önemli değil ya. Olacak o kadar. Ufak. Ya işte dalgınlık abi, dalgınlık. Kazalar da böyle oluyor. Benim tırım güzel durmuyor mu ya? Bak böyle basit modifiyeli ama yani gerçekçi şekilde duran bir tır değil mi şunlara göre? Bak mesela bu böyle. Saçma sapan bir şey. Bak bu böyle boyalı. Bak bu bu da fena değil. Ama en iyisi benim değil mi abi? Evet ilerleyelim. Baksana gerçek bir tır ya. Bitmesin mazot. Kardeşim hadi be. Mındar ettin yolu. Vallahi mındar ettin ha trafiği. Ben anlamadım bu işi. Vallahi bak bu da geri alıyor. Ne oluyor oğlum?
Ha?
Abi hadi açıldı yol oğlum hadi. Şükürler olsun hadi.
Korna niye basıyorsunuz oğlum? Ne alaka?
Biz burada duralım abi. Biz ilerleriz şimdi. Şunlar da ilerlesin. Tamam ben de şöyle çalıştırayım.
Atakan sen yola çıkacaksın mı?
Geçemeyeceğiz yine ama.
Herhalde en son ben kalacağım tren yolunda arkadaşlar.
Sana demedim.
Herkes geçecek. En sona ben kalacağım herhalde. Gibi geliyor açıkçası, bakayım. Beyaz yanıyor şu an. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ona yol vermezsin değil mi? Yani bu adam niye geri geri abicim?
Alperen kanki gözünü seveyim ya vallahi ya.
Hop. <laughs> Ya abi. Rahatlığa bak ya. Rahatlığa bak. Güzel olmuş ha tırın rengi. Vallahi. Arkadaşlar bir güzel olmamış mı yeşili ya?
Bu arkadaş gidemiyor.
Bu ne oğlum? Oğlum sen direkt ban yersin ha. Çok dikkat çekiyorsun ha. Abi çok dikkat çekmiyorsun.
Bak bak salağa bak salağa bak bak.
Baksana. Ama güzel olmuş yeşil. Fıstık yeşili olmuş.
Bak yola bile bak bak yaptığı hareketlere bak bak bak. Baba baba yaptığı harekete bak.
Buna mı diyor acaba? Sanki sen ne yapıyorsun? Sen sanki çok normal bir şey yapıyorsun. Adamı diyorum bir de yaptığı harekete bak diye. Senin yaptığın çok normal sanki kardeşim. Bu videoyu izliyorsan Allah aşkına şuna cevap ver ya. Sanki kendi dört dörtlük de adama laf ediyor şuna galiba. Beyler bak Türk arkadaşlar.
Ee, selamünaleyküm. Arkadaşlar V T C'yi alım yapıyoruz. Var mı gelmek isteyen?
Ben geleyim diyor.
Geleyim. Gelirim.
Bak bu adamı alırsa şimdi yazık yani.
Geleyim.
Ya bu adamı almasınlar ha V T C'ye falan. Baksana şu hale. Açıldı mı? Hadi çok şükür. Hadi gidiyoruz biz. Bırak V T C'yi falan. Hadi abi. Çok şükür hadi geçeriz artık herhalde. Bak bu yeşil değil. Az önceki yeşil çok daha güzel bir yeşildi. Bu fosforlu parlak bir yeşil. O güzel değil abi.
你他妈有本事你自己去骂七十二，不要骂老子，他不走了傻逼。
A- Keşke şey olsa, insanların konuşma kanalını otomatik olarak belirleseler. Türkler mesela, Türkçeyi seçenler hemen atıyorum yirmiye, Çin'i seçenler üçe gibi böyle kanallar olsa.
Ekrem'e inşallah yapmam.
Kanallar var ama hepsi on dokuz, herkes on dokuz arkadaşlar.
Eskişehir'de ne yapıyorsun Eskişehir'de? Senden beklemem ben bunu.
Channel on dokuz. İşte herkesin böyle bir ayrı kanalı olsa güzel olacak abi. Otomatik yani. Anlatabildim değil mi? Karışmaz bu sebeple de.
Ege sesimiz geliyor mu? Ege burada mısın?
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ege tam geri al. Samet'in yanına al Ege.
O ne biçim tır lan? Değişik bir modifiye yapmış. Allah gidiyoruz, açıldı yol. Hadi şükürler olsun. Karşıya da Allah sabır versin abi. Şu trafiğe bak. Vallahi şu trafiğe bak. Şöyle isimleri bir kapatayım da. Ya da açayım hadi, ondan sonra şey olmasın. Herkesin adı falan belli olsun. Belki videoda denk gelen arkadaşımız olur da. Ondan dedim. Vallahi sizi düşünüyorum hep ha.
Güzel olmuş rengi dorselerin. Evet şükür abi açıldı. Ben tabi hızlı gidemiyorum. Devrilir mevrilir abi, bir de bununla uğraşmıyorum. Ben nereye gidiyorum lan bu arada? Hangi firma? L K W. Gidelim abi. Neredeymiş o? Calais'in ilk girişindeki mi? Ha, soldaki, tamam bildim. Ha gayret. Tren yolunu geçince çok rahatlıyor yol. Aşırı rahat gidiyoruz. Abi spawn olmadın inşallah. Sollayacağım ya ben bunu. Gelen yok abi. Ne yapıyorsun oğlum? Duruyor mu yolun ortasında? Burası biraz sakat. Yavaşlayalım. Admin mi lan bu? Kim oğlum bu? Vallahi ben de ekli ama kim olduğunu inanın bilmiyorum arkadaşlar. Türk bir arkadaşımız belli. Çok hızlı jet gibi geçti vallahi. Adminler bu kadar hızlı sürmüyor.
你看那傻逼七十二，老子都 追上了那个垃圾。
Yabancı. Ya sus lan! Allah Allah ya. Bir de bağıra bağıra konuşuyor bu Çinliler. Oğlum sağır mısınız lan? Biraz geç yükleniyor karşısı. Onu ben öyle ayarladım arkadaşlar. Çok kasıyor ondan sonra ya videolar. Biraz da böyle yapayım bari. Sollamıyoruz etmiyoruz zaten kolay kolay. Tamam sen orada dur. Biz şöyle biraz gazlayalım. Biraz kestik abi virajı yol boş diye. Şimdi bak bu benzinlikte de trafik varsa artık dalacağım ya. İnşallah yoktur abi trafik mırafik. Bazen kilitliyorlar abi burayı, gidemiyoruz. Ruh hastası gibi mazot almaya çalışıyorlar. Herkes böyle işi gücü olmayan herkes giriyor abi buraya. Heh tamam yavaşla abi. Var yine bak var abi. Yakında Allah'tan ya bu sefer. Çok uzak değil de var yine. Hadi bak. Bak kaçak diye bir trafiğe bak. Heh, sen adamın da dönüşünü kapat tabi burada. Eh, eh. Belli zaten ya. Bir şey olmuş abi burada. Bak belli. Bu buradan üçlü dorse çıkarıyor. Bu ikili dorseyle dağa taşa çıkmış. Bu adam burada kurtarmaya çalışıyor kendini. Bu da soldan gelmiş. Sollamış belli burayı.
Eee, çık çık aynen çık çık. Çık aynen çık kardeşim aynen aynen. Aynen abim bravo. Eee. Sen de buraya gir bravo bravo bravo. Ne oldu niye gidemiyorsun? E hadi oğlum. Oğlum bassana gaza ne oluyor? Ben öne alayım. Oğlum ne yapıyorsun? Manyak yemin ederim. Evet bakalım abi durum nedir? Tamam bizim önümüz açıldı artık yani. Burada da yol vermezsiniz diye düşünüyorum. Selam beyler eyvallah. Eyvallah chatten yazanlar var eyvallah. Vallahi okumaya çalışıyorum ama kusura bakmayın kaçıyor biraz. Abim sen ne yapıyorsun ya? Biz enayiyiz abi burada bekliyoruz tabi. Aman aman. Çılgın yemin ederim çılgın. Dur sıkıştırayım ben onu biraz orada. Bak oradan girecek. Önüme atlayacak herhalde. Dur bakalım. Bak ya Allah Allah ya. Baksana çocuğa ya. Ya hadi la. Dünyalara yol verdiniz ya. Allah senin belanı vermesin be. Sakat. Neler yapıyor? Bunlar ettim bunlar. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Abi sen ne yapıyorsun? <laughs> İnanılmaz abi geri geri gidiyor. Oğlum herkes değişik yemin ederim oyunda. Arkadaşlar adam geri geri gidiyordu. Vallahi şakasız bak bak. Abi inanılmaz oğlum siz şaka mısınız lan? Ne yapıyorsun? Arkadaş ne oluyor oğlum? Şey mi kesti? He, banka borcunu kesti on bir elli beş. Para gitti abi. Kaç para kestiniz lan? iki yüz seksen sekiz binim kaldı oğlum. iki milyon borcum var bankaya ya. Daha fazla galiba veya. Abi niye gidemiyoruz? Oğlum bizim önümüz açık değil mi ya? Hay hatalı sollamana çakayım senin.
Şu trafiği göstereyim abi. Adam. <laughs> Evet arkadaşlar, yoğun trafikte geri geri giden çılgın bir arkadaşımız var. Görüyorsun, sinyal de verdi. Benzinliğe girecek gibi, bakalım gidiyor şu an. Vallahi gidiyor abi, bildiğiniz. Geri geri mazot almaya girecek gibi. Vallahi giriyor mu? Vallahi dönüşünü yaptı. Adamı parçaladı. Oğlum TruckersMP çok iyi değil mi arkadaşlar? Geri geri gidip benzinliğe giren <laughs> adam. O bunlar tarihe geçer. Yemin ediyorum tarihe geçer ya. Oğlum bu ne trafik lan bugün. Video çekeceğim güne bak. Normalde olmaz bu kadar. Bugün bir ayrı bir trafik var abi şurada. Abi ne oldu yine burada? Hay senin sollamana ben ya. Oğlum hasta mısın hadi? F yedi yapsak ne olur abi? Akıllıca bir hamle yaptım bence arkadaşlar. Şimdi dört saat, evet üç saatim kaldı. Güzel, üç buçuk saat. Buradan sağ tarafa çıkmam lazım.
Sorry, I'm too polite.
Hiçbir şekilde takılmadan. Aman. Ya buradan hiçbir şeyi çarpmamam lazım. Çok önemli. Arkadan da kimsenin girmemesi. Aman abi bekle. Oğlum bir dur bir dur.
No, no, after you, after you.
Öldüreceğiniz, öldüreceğiniz beni, dur.
I'm British and too polite.
Aman abi dur abi. Tamam güzel güzel güzel. Tamam sorunsuz. Tamam sorunsuz çıktığımıza göre.
You too, man.
Güzel tamam. Şimdi buradan tekrardan sağ yapıyoruz. Şuradan. Bu ne oğlum, seçim marşı mı çalıyor adamda? Oğlum hiç Skoda'nın umurunda değil ya. Kim bu? Emrah. Emrah bu videoyu izliyorsan kardeşim yazıklar olsun ya. Oğlum açıktan alıyoruz. Tırcıyız la. Bir bakıver, bir yol veriver ya. Bak bak. Ne kadar rahat millet. Admin var ha. Çatır çutur kick atıyor. Baksana admin nasıl çalışıyor. Bize denk gelmese bari. Yanlışlıkla falan. Tamam evet. Firmaya geldik. Şuraya da yanaşalım arkadaşlar. Çok kalabalık abi. Çok kalabalık bugün ya. Videonun en bomba yeri geri geri benzinliğe giren adam değil miydi abi?
So many honking, Jesus Christ.
Evet arkadaşlar buradan da manyak. Evet videomuzu burada noktalayalım abi, bunlar bitmeyecek yoksa.
Zoo.
<laughs> Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın.
You guys okay?
Hoşçakalın. Oğlum bir susun be ya. Aman be.